Merhaba benim çok değerli subscriber kişilerim ve ilk videoma hoş geldiniz. Evet, ilk videom bir Mount and Blade Warband videosu olacak ve oyuna başlamadan önce LeafGaming'e ve işte benim kardeş kanallarıma teşekkür ediyorum. Kardeş kanallarıma bakabilirsiniz kanalımdan ve yani videolarımı beğeneceğinizi umuyorum. Arkadaşlar aslında ilk videoda ben Minecraft çekecektim ama Minecraft 1.6 gerçekten çok kötü. Yani launcher hadi fena değil launcher yine ama oyun gerçekten çok kötü yani. Oyun atlar falan çok kötü olmuş. Atlarda o kadar çok bug'lar var ki oyunda. Gerçekten oyun benden kendini soğutmayı başardı. Belki uzun bir süre oynamayabilirim. Ben de o yüzden sizlerle Mount and Blade Warband oynayayım dedim. Ve oyuna tekrar başlamadan önce Anıl arkadaşıma çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu oyunu bana kendisi hediye etti. Çok teşekkür ederim Anıl arkadaşıma. Bu videoyu büyük ihtimalle izlemiyor ama olsun. Önceden bir açtığım hesap var şöyle gördüğünüz gibi. Bir dakika şunu açayım. 200 günlük. Hileye açık unutmuşum. Neyse, hile kullanmam o zaman. Kusura bakmayın, hile açık kalmış. Bir sonraki videoda kapatırım hileyi. Ben işte Vaegir'lardandım bunda. 73 askerim var biliyorum, fazla değil 200 gün için, hatta az bile. Ama yani şuraları falan hep ele geçirdik şuraları. Şurada bir yerimiz var mıydı? Yokmuş, almışlar onu geri. Şurada da bir şehrimiz var galiba. Bakayım bir. Yok onda. Evet şurada bir bakın bir de şehrimiz var. Yani bayağı bir yer aldık. Ve bu kadar çok yer alınca ordum güçsüz düştü tabi. Hemen orduma da bakabilirsiniz. Az sonra yine hesap açacağım, merak etmeyin. Hesap diyorum, yeni karakter oluşturacağım. Böyle bir şeyim var. Gördüğünüz gibi bu da benim karakterim. Hiçbir şekilde hile kullanmadım bu karakteri falan yaparken. En son bir şey deniyordum. Yani hile, açıkçası hilelere deniyordum. Bu şeyi bırakacağım için ama hiçbir şekilde bu karakteri ellemedim. Karakterim de böyle gördüğünüz gibi. Ve yanımda da işte bazı kahramanlar var. Yani kahramanlar diyoruz biz, ben buna. Heroes'lar, hero'lar. Evet. Galiba yardakçı deniyor bunlar. Türkçesi yardakçı bunların, evet. Alayan, Madalt falan bunlar var. Hemen çok uzatmadan ben şunu kaydet ve çıktı yapıp yeni bir oyun oluşturmak istiyorum.
Devam. Erkek. Benim burada yapacağım bütün şeyler ilk başta sancak alabilmek için. Yani ilk başta sancak almak istiyorum oyuna başlar başlamaz. Sonradan sancak almak biraz zor oluyor. O yüzden yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir şey yapacaktık. Şövalye silahlarıydı. Şuradan pardon. Evet. İlk başta sancak alıyoruz gördüğünüz gibi. Benim yaptıklarımın aynısını yaparsanız siz de ilk başta sancak alacaksınızdır. Ve benim sancağım her zaman budur. Evet. Burada kaydetmeden çıkma hakkım olsun diyorum. Bana kolaylık olsun diye. İsim hiç düşünmedim. Hiç isim düşünmedim. Sir olsun isim başlasın. Hadi Sir Burak olsun bakalım. Sonradan değiştirebiliyoruz galiba ismi. Neyse. İlk başta bir zekaya vereceğim buradan. Zeka çünkü bir beceri puanı artı veriyor. Güç çevikliğe vereceğim. Karizma şimdilik 9 kalabilir. Buradan ilk başta demir vücuda vermek istemiyorum. Ben can attırmak yerine kendime iyi zırhlar almayı tercih ediyorum oyunda. Güçlü darbe, güçlü fırlatma falan bunlar önemli tabi. Silah ustası çok önemli. Kalkan çok önemli. Atletizm, binicilik de önemli. İşte atletizm falan kadar olmasa da burada yağma önemli. Talimcilik önemli. Hemen bunların ne olduğunu kısa kısa bahsedeceğim. Hemen hatta başlayayım şuradan. Demir vücut canınızı yükseltiyor. Güçlü darbe darbelerinizi güçlendiriyor. Fırlatma, yani güçlü fırlatma. Fırlatma aletlerinizi daha çok vuruyor. Güçlü germe gerilecek yay gibi şeyleri geliştiriyor. Silah ustası. Ha bir de bir arada söyleyeyim, şu 3 3'ü genelde item almaya yarıyor. Yani hem kişisel oranını da arttırıyorlar ama genelde bazı itemler için işte güçlü germe 3-4 falan gerekiyor. Onlara daha çok yarıyor bu. Silah ustası buradaki şeyleri hünerleri arttırmanıza yarıyor. Daha çok hüner alabiliyorsunuz. Kalkanınız %8 oranda daha az damage alıyor. Çok önemli bir özellik bence. Atletizm. Atletizm koşma hızı gibi, bu da gerçekten çok önemli, savaşlarda çok önemli oluyor. Binicilik at almak için en gerekli şey. Atlokçuluk çok gerek yok bence. Çünkü atla ok kullanmayın yani, tavsiye etmiyorum. Yağma da çok önemli. Çünkü bir yerden sonra görevler size yetmiyor. Görevlerin verdiği paralar size yetmiyor ve köy falan yağmalamanız lazım. Bu yağma ne kadar çok olursa da yağmadan aldığınız işte ganimetlerin oranı daha fazla oluyor. Onun için bu da çok önemli bence. Talimci, askerlerinizin talimi. Talimciliği siz de verin ve yanınızda yardakçılar varsa yardakçılara da talimcilik basabilirsiniz. Yağmaya talimcilik gerçekten işe yararlar. İz sürme. İz sürmeyi yani o kadar çok şey yapmayın. Çok önemli bir şey değil. Adamdan izini sürebiliyorsunuz yani. Çok bir şey yok. Taktik.
Yani muharebe avantajında 1 artıyor. Hani her savaşa girmeden önce size şey yapıyor. Böyle savaş avantajınızın kaç olduğunu söylüyor. Onu bir arttırıyor. Büyük ihtimalle bu da askerlerin sizin taktiklerinize daha çok uyuyor. Yani komutlarınıza büyük ihtimalle öyle bir şey. Ben de çok emin değilim. Yön bulma, grup harita hızı, yani bunu ben de tam bilmiyorum ne olduğunu ama gerçekten o kadar gerekli bir şey de değil. Bunu söyleyebilirim. Tespit etme. Hiç bilmiyorum ne olduğunu. Gerçekten hiç bilmiyorum. Bu envanter yönetimi bence çok önemli çünkü sizin envanterinizdeki boşlukları arttırıyor. Yara bakımı gerçekten çok önemli. Grubunuzdaki kişiler daha çabuk iyileşiyor. Cerrahlık gerçekten çok önemli. Bu da bence en önemli şey buradaki. Çünkü cerrahlık sizin bir askerinizin ölmesini %4 oranda engelliyor. Bir cerrahlık puanı ki bu çok önemli bir şey. İlk yardım, aynı şekilde ilk yardım da yine canlarının %5 daha hızlı artmasını sağlıyor. Bu da çok iyi bir özellik. Mühendislik. Mühendislik genelde köyleri falan bazı yapılar yapıyorsunuz veya işte bir kaleyi ele geçireceğinizde kale kuşatmaları yapıyorsunuz. Onlar için de belli bir süre gerekiyor. Bu süreyi mühendislikle kısaltabilirsiniz ama o kadar da gerekli bir şey değil. Ama yine de kullanın. Söyleyeyim. İkna, bazı adamları ikna etme şey, yani oyundaki lordları ikna edebilme amacında bir şey, öyle söyleyeyim. Genellikle görevlerde işe yarıyor ama çok önemli bir şey değil. Esir yönetimi çok önemli. Yine bu önemli bir şey. Esir yönetimi her arttığında 5 esir daha alabilirsiniz. Liderlik, bu da çok önemli. Her liderliği arttırdığınızda %5 daha fazla asker alabilirsiniz. Ama ben çok tavsiye etmiyorum çünkü oyunda nam puanı diye bir şey var. Bu nam puanı arttıkça da yine takımdaki kişi sayısı daha fazla artabiliyor, arttırabiliyorsunuz. Ticaret, bu da çok önemli. Ticaret dezavantajları %5 oranında düşürür diyor. Bu şöyle bir şey. Gel, yani kullanmayın ama gerçekten işe yarayabilir bir şey. Mesela bir şehirdeki ipek 200 lira oluyor. Bir şehirdeki ipek 250 lira oluyor. Şimdi siz alıyorsunuz 200 liralık ipeği, gidiyorsunuz 250 liraya satıyorsunuz ve bunu bilmek için de bu şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Ve bu öğrenme sürecinde de sizden bir para alıyorlar tabi. Bu parayı daha azaltıyor diye biliyorum ama emin değilim ben de tam bundan. Ve hünerler, yani hünerleri anlatmaya bence gerek yok. Her şey bilindik şeyler bu hünerler. Yani Fırla, mesela bu tek el silahlar tek el silahlara daha fazla vurmanızı, çift el silahlar çift el silahlara daha fazla vurmanızı gibi şeyleri sağlıyor. Evet, ben hemen hatta şeye geçeyim artık. İlk başta yağmaya bir vereceğim. Talimciliğe vereceğim. Ondan sonra tabii cerrahlık çok önemli. Yara bakımı önemli. Envanter yönetimi önemli. Silah ustası ve kalkan önemli. Kalkan, silah ustası bir tane daha kaldı. Buna neye verebilirim? Silah ustası dolmuş. O zaman ben bunu tabii ki ilk yardıma vereceğim. Evet. Ama yok, cerrahlığa vereyim çünkü cerrahlık bence bunların arasında en önemli olanı. Yani adamlar ölünce yara bakımı falan hiçbir gereği kalmaz. Adamlar öldü artık, geri iyileştirebilir misiniz? Hayır. Onun için hiç ölmemesi için cerrahlığa önem verin bence. Yardakçılarınıza da bazılarına cerrahlık şeyi basabilirsiniz. Becerisini. Gerçekten çok işe yarayan bir özellik. Buradan tek elli silahlar, gönderi silahlar ve o kundaklı yerlere vereceğim. Hatta şuna biraz daha vereyim. Tamamdır. Evet, karakterimiz bu. Şimdi buna çok oyalanmak istemiyorum açıkçası. Çünkü yeterince süre kaybettik bence. Bir dakika, şunun saçına biraz oynayayım. Belki olabilir. Evet abi, bu tamamdır. Bu tamamdır abi. Şimdi biraz genç yapalım şöyle. Tamamdır abi bu. Evet. Oyuna başlayabiliriz. Başlayalım oyuna. Ha, ilk başta Rodoklardan, ya Rodoklardan değil şeylerden, Nordlardan başlıyorum. Çünkü Nordların piyadeleri gerçekten çok iyi. Nordların piyadeleri bayağı iyi. Evet, ilk baştaki klasik görev, bir tüccara yardım ediyoruz. Tüccarın galiba kardeşi mi? Tüccarın arkadaşının kardeşi mi? Öyle bir şey haydutlar kaçırıyor. Biz de ona yardım ediyoruz. Gel bakalım. Aa, ölmedi. Ne kadar vurdum. Ha, tamamdır. Alalım. Almayalım, bu çok kötü. Ah, neyse geldi. Sargot tüccarı. Bunları okumayacağım arkadaşlar. Ben kısaca anlatayım. Bana şimdi başka bir görev verecek bu. Yardım ettiğim için teşekkür etti. Şimdi ondan başka bir görev alacağım. Evet, kardeşini kaçırmışlar galiba yanılmıyorsam. Bizden 5 tane adam toplayıp kardeşini kurtarmamızı istedi. Hemen şurada. Tamamdır. Turnuvaya da katılmak istiyorum. Kendi üzerime bahis oynamayacağım çünkü param gerçekten çok az. Evet. Oynayalım turnuvada. Turnuva oyundaki en iyi para kazanma yönlerinden biri. Tabii en iyisi köy yağmalamak. Çünkü köy yağmalayınca çıkan erzaklardan gerçekten iyi para kazanabiliyorsunuz. Lan öldüm mü hemen? Adamlar bir vurdu öldün ya. Of.
Tamamdır. Artistik yapsam mı acaba? Yok. Sonraki turda savaş. Evet. Aha, kral var. Kral bizden. Gençler kral bizden. Dağılın. Proyuz. İkiye ayrıldık ya. Çok kötü bu. İkiye ayrıldık. Şimdi bizi teker teker yiyecekler. Çok kötü bu. Gerçekten çok kötü. Yani iki gruba ayrıldık. Hatta ben en son dalacağım. Onu da değil, siz dalın. Girişin. Bak gel, ha, bana dalıyor. Öl be. Ne kafayı taktın bana? Kaç kaç dalın siz. Bana bulaşma işte hacı ya. Bulaşma bana. Ha? Onlar birbirini yesin, ben en son şey yapacağım. Yoksa imkanı yok, kazanamam. Sarılardan 3 tane kaldı. Hacı ne yaptınız siz? Ne yaptınız diye sarılar demiyorum. Sarılar pro çıktı. Oh fuck, çabuk çabuk vur. Ölme ölme. Ölme ya. Neyse galiba atılmadım. Atılmasa turnuvadan çıkarılmasam çok iyi. Evet, çıkarılmadım. Evet, sonraki turda savaşalım. Tamamdır. Ya nasıl bir tekte gidiyorsunuz abi ya? Nasıl tekte gidiyorsunuz? Anlamıyorum ben. Tekte nasıl gidebiliyorsunuz ya? Nasıl beceriyorsunuz bunu? Tamamdır. Tamam. Evet. Şu parayı da kazanalım. Sonraki turda savaş. Oo, onlar ikiye ayrıldı. Çok iyi bizim için. Yani kim ikiye ayrılırsa böyle gerçekten kötü oluyor. Tamamdır. Of. Abi sen gitmeseydin önceden ya. Vallahi. Nasıl sen bana geriden vurdun? Hey Nodusçu ya. Aa, bunlar galiba kılıç kardeşleriydi. Bayağı bunlar iyi. Kadın olduklarına bakmayın. Evet, kılıç kardeşi bayağı iyiler gerçekten. Yani kadınlar ama gerçekten iyiler. İyi savaşıyorlar. Teke tek miyiz? Son tur mu acaba? Gel bakalım hacı. Vur vur vur. Hop. Bu arada oyunları ben oyunu kolayda oynayacağım çünkü çok kötü oynarım Mount and Blade'i, gerçekten kötü oynarım. Yani adam bana şuna gördüğünüz 50 kere vurdu. Hani kalkanım olmasa herhalde ölmüştüm şimdi ya. Yani gerçekten o kralmış bu da. Gerçekten çok kötü oynarım. O yüzden yani ayarlar kolay da. Kusuruma bakmayın. Of, 52 vurdum be. Gerçi çift eller fazla vuruyor, normal bir şey.
Evet, 200 dinarlık ödül. 200 dinar mı? Abi ne 200 dinarlık ödül mü olur ya? Anlamadım ki. Ya şu kaç günlükmüş? 50, 50 tamam, 50'ymiş, tamam yeter şimdi. Evet, iki seviye yükseldim. İki seviye değil, ikinci seviyeye yükseldim. Evet. Buradan neye verir? Zeka ya, zekayı 9 yapalım da bir ilk önceden. Cerrahlık gerek yok şimdilik. Ve ayrıca demeyi unuttuysam tekrar söylüyorum. Zekaya verince artı bir beceri puanı geliyor. Şuradan. İlk yardım mı, yara bakımı mı? Hiç karar vermiyorum. Yara bakımı. Buradan da tabii ki germe. Gönderi silahları ve kundaklı yaylar vereceğim. Evet. Arkadaşlar bu oyunda çok kişi şey sanıyor. Kundaklı yayların şeylerden daha, normal yaydan daha kötü olduğunu sanıyor ama kesinlikle öyle bir şey yok. Ve yani gerçekten kundaklı yaylar çok dümdüz gidiyor ve attığınız yere gelme oranı çok yüksek, yaylar ise çok şaşırtıcı oluyor gerçekten. Onun için yaylar bence daha kötü. Şimdi bizden 5 adam toplamamızı istemişti. Ha bu arada şuradan bir ayarlara geleyim de. Seçenekler. Neredeydi o? Ha, kontrollerdeydi. Şuradan ha, hızlı kaydetmeyi şu hani burada kastettiği şey mouse'unuzun orta döndürdüğünüz bir yer, hani yuvarlak şey. Oraya aldım rahat olsun diye. Kaydetme şeyi. Bildiğiniz gibi çünkü kaydetmeden çıkma hakkım var oyundan. Evet. Şimdi dediğim gibi hiçbir şekilde hile kullanmayacağım. Işınlanma falan hiçbir şekilde. Onun yerine bak böyle hızlı gitmeni yok, olmadı bir dakika, kusura bakmayın. Evet, böyle hızlı gitmeni yarayan şeyler var. Yarayan. Of. Çekilin abi, 12 çok fazla. Ah. Ah, tamamdır. Gönlünü toplayalım. 3. 3 tamamdır. Şimdi biraz tabi temkinli gitmeliyim çünkü şu an adamların... Aa, tanışalım bari seninle, gel. Hizmetinizdeyim efendim. Tamamdır. Daha sonra görevler alacağım bunlardan. İlk başta temkinli gitmeliyim. Neden? Çünkü çok güçsüzüm daha. Yani bir 10 adam, 10-15 adamım olduktan sonra biraz daha temkinli gidebilirim yani. Bak çapulcu gelsene sen. Sen gel hacı. Tamamdır. Ah. Kundaklı yayın var gerçekten, kundaklı yay çok iyi. Şimdi size göstereceğim. Saldırın siz yani. Şuradan geliyorlar, tamamdır. Arkadaşlar yani kundaklı yay gerçekten tam istediğiniz yere gidiyor. Çok iyi, böyle durup ateş ederseniz tam istediğiniz yere gidiyor gerçekten. Tabii benim şu an kundaklı yay becerim çok kötü olduğu için.
Hünerdi galiba, beceri değil. O vuramadım, nasıl vuramadım? İlginç. Bir tane aldım. Taş atma oç. Adamlara bak. Gel. Bari onu ölürseniz ben isyan ederim size, haberiniz olsun ha. Tamamdır. Tamamdır, hadi bakalım. Alayım şu ganimetleri de. Satarım. Çok az para ederler ama olsun. Para paradır. Ne olmuş? Ha. Hiç level atlamamışlar mı? Evet, konuşamadım, ne kadar güzel. Ve oyunu sık sık kaydediyorum. Of. Beni yakalayamazlar. 12 lira kaybettik. Biraz daha adam toplayabilirim aslında ya. Evet, biraz daha toplayayım. Şuraya doğru gidelim. Bir 10 olsun. Görevde 5 tane yeter diyordu ama olsun, bir 10 olsun yani. 10 iyidir. 10 adam iyidir. Şimdi ne kadar ezik de olsalar. O FPS ne oluyor? Save alayım. Gel şuraya gel. Gel abi.
It's almost harvesting season.
Benim görmedin mi beni, anlamadım. Görmediyse bayağı salakmış. Şu çiftçileri de yem olarak kullanacağım büyük ihtimalle. <laughs> Şuraya gideyim ben. Bir gece kalacağım burada. Şu geceyi atlatmak istiyorum. Burada biraz bekle. Ve ileride köylerden görev de alacağım. Oo, turnuva var. Girsem mi? Evet, gidelim. Kendi üstüne bahis oyna. Oynamayacağım ya şimdilik. Evet, daha oynamayayım. Tekrar turnuva var. Galiba turnuvalar birkaç gün sürüyor. Ben bir gün sürüyor sanıyordum. Ama bir gün sürmüyormuş demek ki. Ya tek başına dalmayacaksın işte hacı. Sen niye tek başına dalıyorsun ki? Yapay zekalar baya kötü galiba. Galiba değil, kötü. Ama zenci yürü git zenci. Abi zenciye bak. Ah, çok kötüydü. Kesin atıldım. Evet. Neyse. Şu pazar yerinden neye satacaktık onları? Zırha. Tabii benden iyiymiş şunlar. Bacak zırhı 12. 5. Benden iyi değil tabii ki, satayım hemen. Evet, 37. 37 37 lira abi. Gelsin. Şimdi şu şehirden de bir dakika, görevler notlara bakayım. Savaş istiyorsan civarda köylerden 5 adam tutmak istiyor. Bu adamlar tuttuktan sonra onunla konuş. Tamamdır. Tamamdır. Şuradan bir adam daha, birkaç tane adam daha toplayayım.
Evet. 4 tane adam yeter. Tamamdır. Ve arkadaşlar size söyleyeyim, o hızlı gitme hile değil. Kesinlikle hile değil. O hızlı gitme. Tekrar turnuva var. Ben tekrar turnuvaya katılacağım. Ve turnuvaya katıldıktan sonra da bitireceğim büyük ihtimalle. Konuşalım. Tamamdır. Turnuvaya katılıp bitiriyorum oyunu. Bitiriyorum oyunu bitiriyorum derken videoyu bitiriyorum. Tabii ki oyunu bitirmeyeceğim. Hadi sen gitme oraya. Hop. Beni izle, beni izle, beni izle. Gitme, gitme, gitme. Gitme be. Ne diyorsun sana, gel. Tamam, bekle burada. Ha tamam, şimdi al. Hücum et şimdi. Tamamdır. Evet, taktik uyguladım biraz. Adamların kendini öldürmesini bekledim ama olsun. Taktik taktiktir. Taktiktir. Oo. Bir kere oynayacağım. Oo. Tabii ki uygun abi. 1000 dinar kazanacaksın diyorsun. Uygun olmaz mı? Yani. Atletizm hiç yok abi. Koşamıyorum ya. Şu kadın bile benden daha hızlı koşuyor. Bakta kaldı adam. Adam bakta kaldı. Vurun, bakta kaldı. Ya çıkmış ki. Neyse. Oo, ikisi de kılıç kardeşlik. Yani kılıç kardeşleri bayağı iyi. Gerçekten korkacaksınız onlardan. Sonraki turda savaş. Tamamdır. Oo, hayır hayır. Hayır ya, oynamayacağım ha. Tamam. İkide bir ona basıyorum. Bana geldiler. Direkt bana geldiler. Olamaz öyle bir şey. Neyse. Kılıç kardeşi değil mi bu? Doğru, kılıç kardeşi. Onlar kılıç bacısı diye biliyorum ben. Kılıç bacısı bence çok daha güzel oluyor. Çünkü oyun eski versiyonlarında onlara kılıç bacısı deniyordu ve bence gerçekten çok güzel bir isimdi kılıç bacısı. Bayağı iyiydi, başarılıydı yani. Şunu alayım. Abi öldü mü hemen? Ya ölün be. Oyalamayın beni işte. Al. Vur abi, vur. Kır kemiklerini ya, kır. Hah, tamamdır.
Evet. Bakın şurada tekel silahlardaki alandaki hüner 87 seviyesine ulaştı diyor. Ve adamları işte hangi tür silahla öldürüyorsanız o türün hüneri de artabiliyor. Bu da oyunun bir güzelliği. Teke tek umarım bu son olur ya. Ben 1000 lira almak istiyorum çünkü. Oh fuck. Al. Karadur sor. Ha Karadur. Ha adamın ismi Karadur'muş, tamamdır. Oo 1000 lira kazandım. Hem 200 lira hem de 1000 lira kazandım. İyiymiş hacı. İyi yani. Evet arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Senden uzun olmuş yeterince. Başka bir Mount and Blade videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.